Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kabakla çok güzel bir tarif hazırlayacağım. 3 tane kabak kullanıyorum tarifimde. Kabaklarımı güzelce yıkadım. Şöyle uç kısımlarını kesiyorum. Sonrasında kabaklarımı şöyle dilimlere ayırıyorum. Çok kalın olmayacak şekilde, çok da ince olmasın. Şöyle daha rahat olacak. Kabaklarımı doğradım, hazırladım. Şöyle kalınlığını da göstermek istiyorum. Çok kalın olmasın. Kabaklarımı şöyle geniş bir kap içerisine aldım. Güzelce tuzluyorum. Şöyle her tarafına tuzun gelmesini sağlayalım. Şöyle çok az karabiber serpiştiriyorum. Yeniden şöyle karıştırıyorum. Şöyle bir kap içerisine 4 tane yumurtayı alalım. Üzerine yarım çay kaşığı kadar tuz ilave yapalım. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber. Güzelce karıştıralım. Rendelemiş olduğum 150-200 gram kadar kaşar peynirini de ilave ediyorum. Yeniden güzelce karıştırıyorum. Rendemizin ince kısmıyla rendeleyelim. Tabağımıza 2 yemek kaşığı galeta ununu alalım. Bir kaşık daha koyacağım. 3 kaşık oldu. 1 yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Birbirine karışsın. Kabağımızdan bir tane alalım. Şöyle güzelce unlayalım. Ve sonrasında yumurtalı, kaşarlı harcımıza batırıp iki tarafını da güzelce bulayalım.
Kızgın yağ içerisine bırakalım. Aynı şekilde bir tane daha alıyorum. Önce unluyorum. Sonrasında yumurtalı harcıma batırıyorum. Şöyle iki tarafını güzelce buluyorum. Yeniden tavama alıyorum. Orta ateşte kızartalım. Çabuk kızarmasın. Kabaklarınız çiğ kalır. Kontrol ediyorum ve hemen çeviriyorum. Kızaran kabaklarımı hemen servis tabağıma alıyorum. Ve yenilerini tavama ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mis gibi kabak kızartmam servise hazır. Gerçekten güzel bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.